Eniştemiz Dilek Gurme ailesi olarak alışık olmadığımız icrasını yapmış oldukları iş gereği farklı bir takı yapacaklardır kendileri. Efendim kilosu 45.000 TL olan 2 kilo toplamında 90.000 TL değerinde dünyanın en pahalı ve en lezzetli eti olan Wagyu Kobe eti hediye edeceklerdir efendim.
Gel şöyle.
Değerli konuklar, alışık olmadığımız bir hediye. Şöyle kuvvetli bir alkış alabilir miyim? Hani bu değerde böyle güzel, değerli bir, kıymetli bir hediye. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, alışık olmadığımız bir hediye. Şöyle kuvvetli bir alkış alabilir miyim? Hani bu değerde böyle güzel, değerli bir, kıymetli bir hediye. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Buraya bakalım.
Bir hediye eşliğinde kapatıyoruz.
Dünyanın en güzel etini, dünyanın en tatlı çocuğuna bugün armağan ettik. Ona da inşallah iyi bir hatıra olarak kalır.
Yeğenlerimizin bu mutlu gününde Türkiye'de olmayanı yaptık yine. Ne yaptık? Sünnet düğününde, takı merasiminde yeğenimize altın para değerine Türkiye'nin en pahalı, hatta dünyanın en pahalı eti Wagyu etini yeğenimize takı olarak taktık.
Bu mutlu günümüzde lüks et işi yapan Dilek Günbey ablam, Bedirhan Günbey yeğenim ve Mehmet Günbey enişteme bize böyle bir hediye hediye ettikleri için çok mutluyuz. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Sünnet düğünümde herkes para takıyordu. Bu sefer et taktılar. Çok mutluyum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.